Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, yeni, ev, yeni evde çektiğimiz arkadaşlar ilk video burası da benim görmüş olduğunuz ilk, yeni odam. Yeni odamı daha sonra bir vlogla göstereceğim arkadaşlar ama ilk olarak ana konumuza dönelim. Ürün inceleme. Bunu yapmayı zaten düşünüyordum bu arada. Ürün inceleme ve karşılaştırma. Ee, kanalımda böyle bir şey olsun istiyordum hani özeniyordum hani böyle videolar yapmayı. Şunları şunları şöyle şey yapalım da. Şimdi gelelim <laughs> ilk önce inceleyeceğim şeye. Bunlar bayramda kuzenlerim gelmişti. Bana da bir tane almışlardı. Bu şey e, kuzeniminki, Efe'ninki. Şey büyük kuzeniminki. Ben de eşit olan yani. Şimdi açık, açıklamakla da yorulmayayım ya. Niye? Onun iki kırıldı. Belki yaparım, belki bir çözüm bulurum diye de aldım böyle yanıma. Kendiminkinden göstereyim ya. Böyle hani normal böyle oyuncaklardan, yumurtalardan çıkanlar böyle hani hepimizin aşina olduğu böyle böyle kendimiz böyle hop yapıyoruz, atıyoruz değil mi? Bu öyle değil. Kendiniz kuruyorsunuz. Atıyorsunuz. Dönüyor. Böyle basit. Hani Beyblade işte, anladınız. Beyblade hani. Topaç. Efe'ler daha çok topaç diyor kuzenlerim. Topaç aslında zaten hani topaç, Beyblade ikisi de aynı. Hani, hani daha ses desin de, değil de topaç aslında daha güzel gibi ya Beyblade demekten. Ama yine de herkesin fikrine göre değişir hani. Yani ben hani Beyblade demek kötü bir şey demiyorum hani. Sadece bana hani topaç daha güzel geliyor hani. Neyse. Neyse ana konumuza geri dönelim. Şunları bir kenara alalım da şöyle. Heh, gelelim bak. Gelelim ana konumuza. Akıllı saatli. Bak gelelim akıllı saatli bak. Kanaldaki ilk dijital ürün incelemesi düşünün. Dur. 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 Evet arkadaşlar, kanaldaki ilk dijital ürün incelemesi gördüğünüz üzere. Akıllı saat. Akıllı saat yani karşılaştırma da yapacağız. İlk olarak başlayalım arkadaşlar. Bu benim ilk akıllı saatim. Ee, ilk almıştım. Ablam almıştı bunu da bana hediye olarak. Hatta şey e, ilk önce bez vermişti. İpucu vermişti gece bana. Gece full düşündüm mesela. Bir de bana bir parçası eksik dedi. Dedim bir parçası eksik olan bir şey ne olabilir dedim. Hani Lego mu dedim. Ne dedim hani bir Hani bir, bir düşünün hani bir şeyin ne gibi bir parçası eksik olabilir? Ben hani genellikle ya puzzle ya da ne bileyim Legolardan falan parçaya biraz aşinayım hani. Çünkü hani ne bileyim o kadar çok teknolojik aletlerle ilgili parçalarla falan çok içli dışlı değilim hani. Kodlama alanında bile daha yeniyim düşünün hani. Hatta daha yeni bakın daha yeni Arduino kodlama seti aldım gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve sonra bir geldim ama akıllı saat. Bayağı sevindim. Ama çok kötü bir akıllı saat bu arada. Sadece e, şey kulaklık için almış bu arada. Şimdi şimdi şarjı bittik de size özelliklerini sayacağım. Ses kalitesi muazzam kötü aga. Hani telefona Bluetooth'la bağlıyorum bak bunu arkadaşlar. Bağlıyorsunuz, müziği açıyorsunuz, çok az ses geliyor. Hani şey mesela gidip de böyle bir Bluetooth kulaklık taksam hani düşünün daha güzel bir ses gelecek hani. Ben öyle düşünüyorum gerçekten çok kötü bir ses kalitesi var arama yaparken de öyle. Buna fotoğraf da aktarabiliyorsunuz. Yani hani hani şey ekran görüntüsü olarak yapabiliyorsunuz bu, bunu hani. İçinde öyle o kadar çok yapabildiğiniz bir şey yok. WhatsApp var. Var dediğiniz sadece mesaj görebiliyorsunuz falan. Diğerlerinde de öyle gerçi. Ben de ne diyorum neyse. Geçelim ama en güzeline. Şey markası neydi bunun? Ferlo. Gelelim Ferlo'ya. Bu en sevdiğim, ses kalitesi muazzam aga. Müzikleri çok güzel dinletiyor. Ve galerisi var hani içine fotoğraflar da atabiliyorsunuz böyle. Bunu da kendi ekran fotoğrafını seçebiliyorsunuz. İçine oyun yükleyebiliyorsunuz uygulamasından arkadaşlar. Hatta göstereyim. Bir dakika. Gördüğünüz gibi açılıyor. Ferlo. Ya Ferlo şimdi inşallah telif yemem hani şey marka verdim yani. Ye, şu an inşallah yemem hani. Yersem fena. Göstereyim şöyle size. Bakınız. Durun. Ay. Şuradaki şey çalışıyor. Diğer saatte şurasındaki şu dönen şey bile çalışmıyordu tuş. Ses kalitesi güzel. Oyun oyunda hani tek tek oyun indirebiliyorsunuz. O da bunun kendi uygulamasına bağlayıp indirmeniz lazım oyunları. O, o şekilde şey yapabiliyorsunuz. Fotoğraf aktarmayı da öyle. Şimdi bilerek yanmam lazım ki oyundan çıksın benim için. Ha, Return. Ve evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar içinde içine fotoğraf aktarabiliyorsunuz. İçine şöyle fotoğraf aktarabiliyorsunuz galeriden falan.
Yani bir nevi birazcık hani telefon gibi kullanabiliyorsunuz. Bu kadar. İçinde WhatsApp var, Instagram bile var. İçinde bayağı bir şey var. Şu an sayamadığım kadar şey var hani. Ee, en doktor olduğunu düşündüğüm bu. Özel bir videosunu çekmeyi planlıyorum bu arada. Hani daha iyi aktarmayı planlıyorum. Bu video biraz karşılaştırma bir şekilde oldu. Hani size daha detaylı olarak aktarmayı planlıyorum. O yüzden hani alıp da böyle bazı beklentileriniz olmazsa hani benden bilmeyin diye dedim. E, hızlı bir e, şey kapıştırma oldu. Her taraftan abi, her taraftan arkadaşlar bu akıllı saat, bu akıllı saati yendi. Hani saati gösteriyor ama kötüydü valla. Bunun ekran kalitesi çok güzel. Ekran parlaklığını ayarlayabiliyorsun. Bunun ses kalitesi, ha, bunun sesini ayarlayamıyorsun. Ekran parlaklığını ayarlayamıyorsun. Bunun ikisini de ayarlayabiliyorsun. Yani çok güzel bir şey kısacası. Yani e, ya ben soracak olursanız bu da güzeldi. İçinde Kral Şakir'li kapak fotoğrafı atmıştım ama şimdi gerçekten adaletle düşünecek olursak arkadaşlar bence Ferdo kazanıyor arkadaşlar hani. Ee, hani bu da fena değildi. Dediğim gibi hani öyle o kadar çok şeyle aramalarla falan alakam yok. Hani ben sadece saatlere bakmak istiyorum hani. Benim için fiyatı falan önemli değil diyorsanız bu da güzel bir fikir olabilir hani. E, sonuçta her ikisi de saatleri doğru bir şekilde gösterebiliyor sonuçta. İkisi de saat sonuçta hani. Ama bana göre işte bu hani isteyişiniz şöyle göre arabadan böyle bir şey duymak istiyorsanız, böyle güzel müzik dinlemek istiyorsanız ve kendi fotoğrafınızı koymak falan istiyorsanız en iyisi bu. Dediğim gibi arkadaşlar, dediğim gibi bu. Evet, benden bu kadar arkadaşlar. Hatta diğerlerini de getireyim. Benden bu kadar arkadaşlar. Hani bugün iki tane yani, yani iki ay ürün inceledik. Bir teknolojik, bir teknolojik olmayan ürünler inceledik. Umarım videom eğlenceli gelmiştir. Bana göre çektiğim en eğlenceli ve en çok konuştuğum video buydu. Ee, sesimden belki biraz anlayabilirsiniz. Biraz hastaydım ama bugün biraz daha iyi ve enerjiyim bu arada ha, biliyor musunuz? Çok iyiyim gerçekten bugün arkadaşlar. Neyse, benden bu kadar arkadaşlar. Bu videomu beğenmişsiniz. Bu videomu beğendiyseniz kanalıma abone like atmayı ve zil butonuna basmayı unutmayın. Oğlum bu arada şimdi konuşurken kameraya bakarak konuşuyorum ya. Hareketlerim falan bana aşırı yapay zeka hareketiymiş gibi gelmeye başladı. Neyse görüşürüz, kapatayım artık.